Evet sevgili dostlarım, ilk partı tamamlamıştık. Yani şöyle oyunun başlangıcında çok fazla şey anlattığım için muhtemelen videoları iki part halinde koyacağım. En son İngiltere'yi almıştık. İngiltere'yi fethettik. Sonrasında Barış Konferansı'nda İtalya'ya pek bir şey bırakmadık. Her yeri sildik, süpürdük. İnanılmaz kaynak elde ettik. Artık Sovyetlere, yani Sovyet Savaşı'na hazırlanacağız. Öyle hemen girme yok. Zaten 1940'tayız daha. Muhtemelen 1942'nin başına doğru savaşa başlarız diye tahmin ediyorum. Şimdi ilk öncelikle yapmamız gerekenler var. Şurada bir iki tane National Tree'de gereken bölge var. Önceden Todd'u seçmiştik biliyorsunuz. Onu High Lime'lere çevireceğiz. Sonrasında şunları ilerletiriz biraz. Savaş doktrinlerimiz, yani kara ordumuz fena değil. Belki şey yaparız. Hani denizcilikte Plan Z'ye geçeriz. Bu sayede daha fazla gemi üretebiliriz. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi biz araştırma tesisi yapmadık. Bunun da asıl sebebi şu. Bizim yerimize başkaları yaptı. Hiç gereği yok. Hazır yapılmışın üzerine konduk işin açığı. Sadece bir atom merkezi, yani atom araştırma merkezi kurmamız gerekiyor. Onu da bir yere atalım. Artık denizaltı da basabiliriz. Bunlar destek birliği gibi olacak bizim için. Şöyle onu da atayalım. Bir de bunlar tekrar alıştırma yapmaya gitsinler. Ki oradan puan kazanalım biraz. Eskiden ordumuz yürüyerek gidiyordu. Yani daha çok piyade ağırlıklıydı. Artık mobilize olacağız iyice. Şimdi bir bakalım. Yeni tank şaseleri açıldı. Onları bir gözden geçirelim. Şimdi bir tane piyade tankı yapmayı planlıyorum. Piyade tankı ne demek? Piyadelerimizin yanında savaşacak. Orta ağırlıkta bir tank yapacağım. Şöyle ayarlamalarımızı yapalım. Armor'u iyi olsun. Bakalım, production cost'u da çok yüksek değil. Reliability'si de iyi. Şöyle. Gerçi engine'ı çok şey yapmaya gerek yok. Çünkü piyadeler genelde 4 civarı, 4 kilometre saat civarı gidiyor. Yeterince zırhlı olsun, bize yeter. Yani bu Panzer 4 ismini verdi oyun buna. Tabii ki Daimler Benz. Ondan bir şöyle yukarıya doğru çekelim. 20 tane fabrika atayalım.
Artık şey de yapacağız. Zırhlı personel taşıyıcı da yapacağız. Onu da atayım. Artık radar ve jeti inşa edebiliyoruz. Hangisi jet? Biraz daha zamanı var. Biz radar teknolojisini araştıralım. Bunlarda geri kaldık. Çünkü tesisimiz yoktu. Şimdi bir tane savaş grubumuzu direkt şeye atayalım. Bu güney sömürgelerimizin olduğu yere atayacağım ben. Bunun nedeni de şu: Japonlar gelecek illaki. Orada hazır bir savaş grubumuz olsun. Direkt savaşa dahil olalım.
Angetreten.
Şöyle şuralarda bir yerlerde takılsın onlar. Şuraya da aslında zayıf piyadelerden bir şeyler ayarlayabiliriz. Bunları bize Avusturya vermişti İlhak ettiğimizde. Bu template'leri. Garnizon birliklerini ayarlamamışız. Onları bir ayarlayalım. Ayarlayamamıştık zaten. Gördüğünüz gibi isyan miktarı düşmeye başlamış. Bunlar şeyde çok başa bela oluyor.
Achtung!
Eğer siz İngiltere'yi almazsanız. Savunma hattını çizelim. Orada bir yerlerde takılsın onlar. Savunma yapacaklar zaten. Himler'i bir çekelim. O gelsin. Todd'la yer değiştireceğiz demiştik. Todd gitsin. Waffen SS'i
Angetreten.
istiyorum dedim. Himleri değiştirince bunu tekrar açamıyoruz. Kötü oldu o. Neyse, önemli değil. Sonradan açılır zaten her türlü. Biz biraz daha ekonominin üzerine gidelim. Sovyetler bize savaş ilanı ediyor falan diyor ama öyle değil. Şurada bir bölge var. Şu nehrin kuzey tarafı. Orayı alacak sadece. İtalya gene sağa sola salça oluyor. Olsun. Şimdi biz niye hazırlanıyoruz? Aslında olay şu. Sovyetlerin gerçekten çok askeri oluyor. Hem onlara teknolojik olarak daha üst kademede bir ordu ile saldırmamız lazım. Hem de bana kalırsa bir 3 milyon falan sahada aktif askerinizin olması lazım. Şimdilik daha 1.7 milyon askerimiz var ki 3,5 milyon falan lazım. Çünkü destek askerleri falan da gerekiyor. Mesela buradaki askerlerimiz şu an Japonya ile uğraşıyor. Uğraşacak daha doğrusu. Yani bu sahada bir 3 milyon askeriniz olursa iyi olur. Diğer türlü bir tık zorlanabilirsiniz. Ben sembolik olarak Heinz Guderian'ı general olarak atamak istiyorum buraya.
Angetreten.
Şuraya yeni bir ordu komutanı verelim. Şimdi buraya artık tank ekleyelim. Bu aslında özel bir ismi var multiplayer'da. Buna Space Marine deniyor. Bunun nedeni muhtemelen armor miktarından ötürü.
Bu multiplayer'da yasak. Ama biz zaten şey oynuyoruz. Single player oynuyoruz. O yüzden çok önemli değil. Bunları artık son kademeye getireyim. Yani gelecekte de kullanacağımız formuna.
Befehle!
Macaristan bizden toprak istiyor. Bunlar gerçekten yürek yemiş. Ben de istersen dene dedim. İşte bu Daimler-Benz'in artı kısmı burada. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde üretim kapasitesini değiştirebiliyorlar. Aynı zamanda üretimi de arttırabiliyorlar. Daimler-Benz yani benim Almanlarda kullandığım klasik fabrikalardan biri. Size de öneririm. Tank üretiminizi gerçekten arttırıyor. Yani birçok kişinin gönlünden geçen tabii Tiger tank üretmek.
Ihre Befehle?
Ama güzel. Slovakya da bize gelecek muhtemelen. Evet, geldi bile. Bakalım olmuş mu? Yok, olmamış daha. Buradan dünyada geçen savaşları izleyebiliyorsunuz. Kaç milyon işte kaybı var falan filan diye. Japonlar 1,5 milyon asker kaybetmiş neredeyse. Hala da uğraşıyorlar. Ben oynadığımda genelde 1 milyon civarı askerle, yani 1 milyon kayıpla Çin'in tamamını alıp aynı zamanda bu bölgeleri de ele geçiriyordum. Ama tabii biz biraz onların işine çomak soktuk. Onlar da zorlandı haliyle. Artık birliklerimizi modifiye etme zamanı. O yüzden sürekli şunların üretimini arttıracağız. Hatta ben 150 tane fabrika vereyim dedim. Buradan işte Tiger Tank'a falan gidebiliyoruz. Yani ona niye gitmiyoruz? Şuradan kabaca açıklayayım ben. Şimdi mesela burada bir tane tank var. Gördüğünüz gibi Production Cost 20 gösteriyor. Ama bizim ürettiğimiz orta ağırlıkta tankımız neredeydi? Panzer 4. Yani şöyle açıklayayım ben size. Tiger tank üreteceğimize iki tane orta ağırlıkta tank üretebiliyoruz. Hatta 4 tane hafif tank üretebiliyoruz. Yani ne gereği var? Gidip o kadar malzeme harcıyorsunuz ve aynı işlevi görüyorlar. Bir de daha ağır oldukları için daha yavaş hareket ediyorlar.
Ihre Befehle?
Hafif tanklar öyle değil. Bizim zaten unsurumuz hız. Hız bizim için çok önemli. Artık jet engine'a geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Şuradan şunu, helikopteri üretemiyoruz. Bunlar için fazladan tesise ihtiyacımız var sanırım. Şöyle hızlıca bir gezinelim. O kadar çok sivil fabrikamız var ki yani muazzam derecede askeri fabrika üretebiliyoruz.
Yani oyun bitti dediğim durum bu. Şimdi bu şeyleri geliştiriyoruz. Hani işte anti tank, anti hava unsurları için işte topları falan. Bunun bir sebebi var. Tank namlularını Rheinmetall üretiyor. Tarihte de Rheinmetall üretiyordu. Bunları ondan sonra tanklara şey yapıyoruz, takıyoruz ve daha gelişmiş, daha güçlü tanklar elde ediyoruz. Olayı o aslında. Oba, İtalya Yugoslavya'yı da yuttu.
Angetreten.
Neyse, sağlık olsun. Ya aslında İtalya'ya bundan sonra hiç ihtiyacımız yok. İsterseniz gidip orayı fethedebilirsiniz. Çünkü bizim yani sonuçta dünyayı fethedeceğiz. Majör ülke kalmamış olması gerekiyor mantıken. Ama onu Sovyetlerin işini bitirdikten sonra dönüp alacağım. En sonunda Amerika'yı bırakırım diye tahmin ediyorum. Bu arada Türkiye bize ajan sokmuş. 2.3 milyona yaklaşmışız asker olarak. Yani bunun daha çok fazla aslında birlik çıkmadı ortaya da. Biz tabii birliklerin standart şeylere, kapasiteleriyle oynadık. Ondan dolayı birlikler büyüdü. Evet, birazdan bize saldıracak Japonya. Çünkü Filipinlere girdi. Genelde devamında direkt saldırıya geçiyor. Tabii bu bizim savaş şeklimizi pek değiştirmeyecek. Biz gene Sovyetlere dalarız. Çünkü Amerika da burada yanımızda olacak garip bir şekilde ve çok fazla puan kazanamadığımız için Japonya'yı genelde bölüşmek zorunda kalıyoruz. Tek başımıza savaşmadığımız için. Kaldı ki buradaki savaş 1937'den beri devam ediyor. Artık bir yerden sonra daha fazla üretilsin falan diyemiyorsunuz. Sizi zorluyor çünkü fabrikalar. Gördüğünüz gibi Japonya bize savaş ilan etti. Yani müttefiklerimizi de bu savaşa dahil edelim. Şimdi şuradan bir yerden geçiş hakkı almamız gerekiyor ki savaşa dahil olalım. Tamamdır.
Angetreten.
Yunan verdi bize. Tabii şundan da isteyeceğiz mecbur. O da verdi.
Bereit.
Gidelim bakalım.
Şimdi şunlar da savaş ilanında bulunacak bildiğim kadarıyla. Şuraya bir savaş hattı çizelim de biz hazır olsun. Tamam. Hayır. <laughs> Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Amerika askerlerini bizim üzerimizden geçirmek istedi de ben de tabii ki hayır dedim.
Angetreten.
Bunlar buraya geri gelsinler.
Bereit zum Ausrücken.
Bunlar inşallah gidecekler. Biz o arada şu şeylerimizi ayarlayalım. Savaş zamanı kullanacaklarımızı. Şimdi biz zaten saldırıya geçince direkt yamulacaklar diye tahmin ediyorum.
Zuhören.
Evet. Artık tanklarımızı, hafif tanklarımızı maksimum seviyeye getirelim. Yani aslında biraz abarttık. Üretim için biraz fazla materyal gerekiyor. Ama artık fabrika sıkıntısı çekmiyoruz. Yani bilemedim. Ben de yaptım geçtim yani. Normalde prensiplerimize biraz aykırı ama bizim orta ağırlıktaki tanklarımızı da bir elden geçirelim. Bunları gene çok abartmayalım madem. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş Japonya'yı ittiriyoruz zaten. Yani burası savaşa girer girmez cehennemi yaşayacak yüksek ihtimalle. Biz burayı salınca tabii Japonya tekrar yardırmaya çalışıyor. Şimdi şurayı bir bitirelim. Sonra geri dönüp orayı tekrar alacağız. Tamamdır.
Bereit.
Birer tane daha araştırma merkezi açacağım. Gerekecek o çünkü. Biraz da uçak sanayimizi geliştirelim bari. İki tane tam ordu yaratınca direkt Sovyetlere dalmayı düşünüyorum. Hatta uçak filolarını da ayarlayayım. Bu ne ya? Şimdi... Yani buradan tek tek seçmesi gerçekten üzücü. Şöyle.
Bereit zum Ausrücken. Ihre Befehle? Bereit zum Ausrücken. Befehle?
Bereit!
Gördüğünüz gibi Japonya düştü. Ama bize çok bir şey kalmaz buradan. Şuraları alalım. Şöyle Amerika'yı gelecekte oyalayacak bir iki küçük ada alalım. Oraya çıkarma yapsın. Eğlensin biraz. Ona bile puanımız yetmiyor zaten. Bunlar bölüşsünler.
Ihre Befehle!
Artık Sovyetlere savaş ilan edebiliriz. Neredeyse hazırız. Hatta hazırız.
Bereit!
Direkt hazırız yani. Şuraya... Aa, bu kötü oldu.
Bereit zum Ausrücken!
Tamam, bu savaşmayacak bizimle muhtemelen.
Bereit zum Ausrücken!
Gene de bir kısmını şurada tutalım hazırda. Veya şurada tutalım.
Ihre Befehle!
Şimdi burayla bir bağlantımız yok. Lojistik olarak bayağı sıkıntıya sokacak gibime geliyor. Deniz bağlantımız olsaydı işler kolaydı. Biz gene de bir savaş şeyi çizelim.
Bereit zum Ausrücken!
Planı çizelim. Yeterince askerimiz, ekipmanımız, petrolümüz oldu. Bundan sonrası savaşa gidecek artık. Zaten savaş ilanını başlatmıştık. Bizim pek bir insana ihtiyacımız yok. Normalde Sovyetler başladığında hani gelin şöyle işte Kosaklar falan geliyorlar. Hani biz de sizinle beraber savaşalım diye söylüyorlar. Onlara pek bir ihtiyacınız yok. Artık National Tree'de çok yapacağımız da bir şey kalmadı. Herhangi bir şeye ilerleyebilirsiniz. Daha önceden lojistik hatlarımızı falan yerleştirmiştik. Lojistik hatlarımızı düzenlemiştik. Uçaklarımız da düzenliydi. Ordularımız da hepsine bağlı. Artık tek yapmanız gereken ileri komutunu vermek. Sovyetlere savaşı ilan ediyoruz. Biz Sovyetlere savaş ilan edince Finlandiya'da Kış Savaşı'nın devamını başlatıyor zaten.
Onlara da çok ihtiyacımız yok. Şimdi Alman savaş makinesinin gücünü göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi her yer neredeyse yeşil. Daha başlar başlamaz pocket gelecektir diye tahmin ediyorum. Şuradan buff'ımızı da alalım. Hatta biz bu savaşı kışın veriyoruz gördüğünüz gibi. Daha ilk pocket'ımız geldi direkt. Leningrad'ı şey düşürmüş. Finlandiya düşürmüş. Kiev'i de biz aldık. Zaten bu Sovyetlerin kaç tane noktası var? Bildiğim kadarıyla 5-6 tane nokta var. Her seferinde bir pop-up geliyor. Bunlar işte Stalingrad, Moskova, Leningrad, Kiev, Sivastopol, bir de Bakü olması lazım. Gördüğünüz gibi iki tane daha paket geldi. Bunları mikro çok yapmıyorum. Yani ihtiyacım bile olmuyor. Bu paketlerin içerisinde bir 2 milyon asker falan var. Mekanize birlikler o kadar hızlı ilerliyor ki arkadan şeyler yetişemiyor. Normal piyadeler. Piyadeleri de daha önceden bildiğiniz gibi Space Marine yapmıştık. Hepsinde orta ağırlıkta tanklar var. Şimdi bu Sovyetlere saldırırken yapmanız gereken bazı şeyler var. Şu Kırım Yarımadası'nı ayrı bir şekilde ele geçirmeniz gerekiyor. Çünkü gruptan ayrılıyorlar onlar. Karşıya geçirince savaş çizgisi tekrar düzeliyor zaten. Moskova çoktan düştü. Başkentleri Stalingrad oldu. Ordu Stalingrad'a doğru ilerliyor. Bizim yapacağımız ekstra bir şey yok. Birazdan bakarız ne kadar kayıp verdiklerine. 3,5 milyon kayıp vermişler. Bu ordunun kötü tarafı, yani tek kötü tarafı diyebilirim ki çok fazla petrol yakıyorlar. Gördüğünüz gibi yukarıda petrol kırmızı gözüküyor. Yani o kadar çok sömürge elde ettik. İngiltere'yi devirdik. Ama hala petrolde sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü ordu gerçekten çok harcıyor. Bütün birimler petrolle çalışıyor neredeyse. Uçaklar da dahil olmak üzere. Yani petrolünüz olmadan bu orduyu ilerletemezsiniz. Yani bu sömürgeleri illaki almanız lazım. İngilizlerden ve Hollandalılardan. Stalingrad da düştü. Orduyu artık Bakü'ye doğru ilerletiyoruz. Petrole ihtiyacımız var demiştik zaten. Sovyetlerin petrol kaynağı zaten Bakü'den geliyor. Orayı ele geçirince onlar da petrolsüz kalıyor. Artık modern tanka geçiş yapabiliriz. Biraz erken araştırıyoruz ama üretimimizi ona göre ayarlayacağız. Bütün tankları sileceğiz. Yani hafif ve orta zırhlı olanları, yani hafif ve orta sınıf tankları tamamen modern tank üreteceğiz. Yani tek bir birim olacak. Zırhlı personel taşıyıcılarımız zaten üretiliyor. Onlarla ilgili bir modifikasyon yapmanıza gerek yok. Burada ordumuz biraz sıkışıp kalmış. Burada da Vladivostok'u düşürürseniz zaten ordu tekrar lojistik alacaktır. Vladivostok da şey için, Ruslar için önemli. Çünkü başka bir yerde onların da lojistik alabileceği bir nokta yok. Doğu sınırında. Sovyetler çok dayanmaz. Birazdan düşer. Kayıpları 4,5 milyonu bulmuş artık. Gördüğünüz gibi Rusya düştü. Sovyetler. Şimdi gene olayımız şu. Olduğunca kimseye hiçbir şey vermemek. Zaten burada %80, %85 civarı war effort aldığınız zaman Genelde kimseye bir şey kalmıyor. Evet, artık tamamını ele geçirdik. Kimseye de bir şey vermedik. Bütün toprakları bizim Sovyetlerin. Artık koca bir imparatorluğa döndük. Buradan artık büyük Alman Reich'ını seçebilirsiniz. Böylelikle nüfusunuz bir miktar daha artacak. Bazı yerler yine core bölgeye dahil olacak. Şimdi sıradaki hedefimiz İtalya. Kendisi majör bir ülke. Yani dünyayı fethedeceksek onu da almamız gerekiyor. Majör ülkelerin tamamını devre dışı bırakmalıyız. Ordumuzu oraya doğru sevk ediyoruz. Sonrasındaki hedefimiz Çin olacak. Aslında Çin'i fethetmek zorunda değilsiniz. Majör ülke değil. Ama eğer fethederseniz nüfusundan faydalanabilirsiniz. Çünkü size 1 milyar gibi bir çok yüksek bir rakamda insan popülasyonu dahil olacak. Onların da bir kısmını non-core'dan, yani core olmayan bölgelerden asker olarak basabiliyorsunuz. Ama tabii coğrafyanın şöyle bir dezavantajı var. Rusya'dan girmeye çalıştığınız zaman lojistik hatları çok berbat. Askerleriniz özellikle petrole bağımlı bir şekilde hareket ettikleri için lojistiğe çok ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden başlangıçta bu lojistik hatlarını yenilenmeniz ve güçlendirmeniz gerekiyor. Bizim için çok problem değil. Sonuçta birçok fabrikamız var. Onlar üzerinden yapacağız işlemi. Evet, lojistik hatlarımızı çizdik. Onlar yapıla dursun. Biz İtalya ile ilgilenelim. Aynı zamanda bu Amerika'nın üzerinde de lojistik hatları çiziyor. Çünkü bir sonraki hedefte Amerika olacak, Kanada üzerinden. Peki biz İtalya'yı nasıl fethedeceğiz? Olay şu. Önce Nation'dan atıyoruz. Axis'tan atıyoruz. Sonra Operation Alaric denilen bir National Tree fokusu var. Onu sonra da savaşı başlatıyoruz zaten. Bu arada İtalya tekrar Axis'e girmeye çalışıyor. Onu engelleyin. Veya işte Beyaz Barış falan çekmeye çalışıyor. Onlara dikkat edin. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten koca Sovyetleri 3 ayda 4 ayda almıştık. İtalya'da çok direneceğini zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi her yer yeşile boyandı gene. Bu şeylerin, mekanize askerlerin güzel tarafı overdrive olayı oluyor. Yani karşı tarafın askerleri daha tekrar yerleşip savunma pozisyonu almadan bizimkiler onların gideceği yere gittiği için oradaki askerlerin tamamı esir olarak düşüyor. Yani savaştan düşüyor. O kayıplar zaten oradan geliyor direkt. Hani bu Rusya'nın uçuk kayıpları vardı. Mesela 4,5 milyon asker kaybetmişti. Bunun sebebi o overdrive olayı. Onlar piyade olarak ilerlemeye çalışırken biz onların 2 katı, 3 katı hızlı ilerliyoruz. Şimdi burada bize işte şunu ver, bunu ver, savaş açarım diyor Amerika. Burada kayıtta bir hata yapmışım ben. Aslında yapmam gereken ilk önce Amerika'yı yok edip en son İtalya'ya dönmekti. Onun ceremesini sonradan çekeceğiz. Hatta siz Sovyetlere hiç saldırmadan ilk önce Amerika'yı bile yok edebilirsiniz isterseniz. Burada ufak bir mikro yapıyoruz. Adamları tamamen paket almak istiyorum. Çünkü İtalya burada iyi dayanıyor. Deniz bağlantısını İtalya'nın keserseniz zaten orada askerlerini takviye edemeyecek. Yeterli miktarda lojistik sağlayamayacak ve askerleri kapana kısılacak. Şu an kapana kısıldılar. İsviçre'de bir grup var. İtalyan Yarımadası'nda bir grup var.
Buradaki paketten sonra ne kadar kayıp verdiklerini görmek istiyorum. 3 milyon olmuş. Geri kalanda da sadece ilerleyeceğiz. Palermo'yu alana kadar devam etmeniz gerekiyor. Yoksa İtalya düşmüyor. Burada İtalya ikiye bölünüyor. Bir faşist İtalya, bir de sosyalist İtalya olarak ama normalde şimdi İtalya'ya biz saldırdığımız için sosyalist İtalya kurulamıyor. Yine bize bağlı bir kukla devlet haline geliyor İtalya'nın kuzeyi. Onlara bölge vermenize gerek yok. Tamamını siz fethedebilirsiniz. Zaten ben de öyle yaptım. İtalya düştü. Zaten savaşan bir tek biz olduğumuz için direkt İtalya'nın bütün bölgelerini ele geçiriyoruz. Şimdi İtalya da tamam. Daha lojistik hatları oluşturuluyor. Ama bitmek üzere. Bu arada Komünist Çin'le normal Çin birbirine girmiş. Şimdi birçok ülke olduğu için burada askerlerimizi topluca ordu şeklinde yerleştiremiyoruz. Bütün birlikleri tek tek yerleştireceğiz. Yani sınırları tek tek yığacağız. Bütün bize ait olan bölgelerden askerlerimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Çin'in hem güneyi var, hem kuzeyi var, hem batısı var. Bunların hepsini asker yerleştirmeyi unutmayın. Yoksa bir yerden yardırıp gidebilirler. Sonradan biraz uğraşmanız gerekebilir. Askerlerimiz Çin sınırları boyunca yayıldı. Artık hazırlar. Tek yapmamız gereken herhangi birine savaş ilan etmek. Ondan sonrası zaten kendi kendine gelecek. Gördüğünüz gibi savaş nedenimiz çıktı ve savaşa başlayabiliriz.